Çaldıracağım ama. Ha, tamam.
Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Gazi Osman Paşa Karayolları Mahallesi'nde bir su kaçak adresimiz vardı. Evet, bakın kaçağımızı noktası olarak yerini tespit ettiğimiz yerde bakın burada kaçağımız var. Şöyle görüyorsunuz. Musluğun içindeki dişli çatlamış, inceden inceden sızıyor ve bu bir alt katımıza doğru gidiyor. Şu an kaçağımızın onarımını yapıyoruz. Evet, burada iki tane ağız bırakılmış. Tabii büyük ihtimalle herhalde önceden burası klozet yeriydi.
Çok aşırı akıntı vermiyor acaba. Başka yerde var mı acaba?
Şimdi şöyle size söyleyeyim.
Bu o kadar
Yok, dayım değil.
Evet, bakın.
Dayım değil.
Şu an kesiyoruz yerini. Abosu buradan gidiyor.
Ne? Ne bileyim ya vallahi.
Valla aslında var ya bütün şeyler.
Evet, buradaki dişliyi iptal ettik. Boş yere duruyordu. Şu an iç dişli dirsek takıyoruz. Evet, bir kaçağımızın daha sonuna geldik. Telefon numarası sıfır beş yüz elli üç sekiz yüz bir altmış dört elli dört telefonlarımıza ulaşabiliriz. Hadi geçmiş olsun diyoruz müşterimize.